Merhaba. Bugün benim doğum günüm. Bundan dolayı hani bir şeyler yap yapayım dedim. Hazır evde canım sıkılıyorken. Bu yüzden de bir video çekeyim dedim. Öyle. Bu şu anda çekmiş olduğum videoların başlığı olarak da hani bu hastalık olduğu zaman evdeki yaşam nasıl diye bir video çekmeyi düşünüyorum. Hani bu böyle bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç diye de olabilir ya da böyle bir tane çekerim. Öyle de olabilir. Hani günlük olarak neler yaptığımı göstereceğim. Hani şey zaten hani hemen hemen herkes aynı şeyleri yap- yapıyordur ama ben yine de hani böyle canım çekmez, ay canım sıkılmasın diye hani bunu video çekeceğim. Hani hem ev, hem evde yapacak şey olur. Bir tık daha az sıkılırım. Sonuçta hani insan ne, ne, neden sıkılır? Fazla huzurluyken sıkılır. Bir sorunu yokken sıkılır. Yapacak, meşgul olduğu, kendisini yoracak bir şey olmadığı zaman sıkılır. Eğer kendisini yoracak bir şey olduğu zaman sıkılamaz. Yani işten nefret edebilir, işten tiksinebilir ama sıkılamaz. O yüzden ben bu videoları ya da ben bu videoyu çekip düzenleyip onu internete koymayı düşünüyorum. Tamam. Şimdi başlayalım. Hemen göstereyim. Bakalım böyle gö- gözüküyor mu? Ha, bir dakika. Böyle pek de güzel gözükmüyordur. E, İlk başta böyle bir tur atayım. Ha. Şimdi de böyle bu odayı hemen şu anki odayı bir videoya çekeyim. Ya da direkt kamerayı çevireyim. Gözüküyor mu? Ha. Şu anda böyle. Her, her şey şey. Bir dakika. Bunu Buradaki pastanın ne, ne, neden burada olduğunu düşünebilirsiniz. Bugün benim doğum günüm. O yüzden böyle oldu. Ben hazır pastalar yerine böyle evde yapılmış ağlayan pastayı daha çok be- beğeniyorum. Daha, daha doğrusu bunu beğeniyorum hani. Diğerleri şey sıkıcı geliyor bana. Neyse. Şurada hemen hemen herkeste olan maskemiz var. Bu, bu, bu maskeleri ben para verip alırken çok kötü hissediyorum ya. Gerçekten çok kötü his, hissediyorum. Çünkü hani bir lira gerçekten hani evet az bir miktar ama yani maske başı bir lira evet az bir miktar. Yani en azından hani benim sahip olduğum paraya göre az bir miktar ama bu maskenin ederi bir lira değil. Bu maskeyi ve zorunlu yaptıklarından dolayı hani kaç lira derlerse desinler, hani bir değil iki lira da desinler deseler sen bunu almak zorundasın hani. Şimdi hani bana gelip bana bunun bir lira olduğunu söyleyemezsin ya. Hani söyleyemezsin ya. Bu ne ya? Neyse. Bir de hani markete böyle gittiğin zaman, maskesiz gittiğin zaman seni çıkarıyorlar. Ya da sana maske almak durumundasın diyorlar. İşte biz de böyle böyle bir lira bir lira. Daha sonra belki bunun fiyatı değişir mi bil-, bilmem. Hani normalde çok daha uyu-, çok daha az fiyatı, aynı kalitede çok daha az fiyatı olan maskeyi şu an biz bir liraya al-, al-, alıyoruz. Ve bizim bu almamız tercih değil. Bir zorunluluk hani, yoksa cezası falan filan var. Neyse.
Burada tost yapmıştım. Burada bir bira içeyim dedim ama yarısına kadar iç, içtim vallahi. İç, içemedim daha fazla. Normalde hani normalde yine bir tane yine iç, içebiliyordum ama bugün çok kötü geldi tadı ya. Bugün bitiremedim. Neyse. Burada da kolalar, bayağıdan beri duran kolalar. Yakında çöpe atmam gerekiyor onlara. Yani çoktan atmam ge- gerekiyor da. Öyle. Burada tavşanım. Merhaba tavşan. Burada çöp poşetim. Ben böyle şey yap- yapıyorum artık. Dur. Çöp poşetimi göstereyim. Ben hani artık böyle her gün böyle bir tane bir tane değil de böyle to- toplu toplu çöp poşetleri at, at, atıyorum. Daha basit geliyor. Şurada anahtarım var köşede. Şuralarda falan filan kulaklık falan filan derken şurada pantolonum varmış. Burada bir ara bunu yatağım üzerindeydi. Sonra onu çıkardım buraya koydum. Ya şu an evde kimse yok. O yüzden böyle dağınık. Bir bakayım bir bakayım. Tamam. Dur. E tamam o zaman. Hani fazla da gösterecek bir şeyim yok işte. Şimdilik bunlar. Öyle bir oda tanıtımı oldu. Bir şey tanıtımı oldu. Diyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum. Şimdi hani neyse od-, odama da gideyim. Hazır burayı göstermişim, buranın dağınıklığını. Odamın da dağınıklığını göstermeliyim. Şimdi. Uuu. Bir dakika, bir dakika. Buralardan böyle sakin sakin geçebiliyor muyuz? Geçebiliyor muyuz? Geçebiliyor muyuz? Ah bir dakika. Kablo varmış yerde. Şimdi ben bir, şöyle bir göstereyim önce. Ya da böyle mi şey yapsam? Bir dakika. Bir dakika. Böyle göstermeliyim gibi geldi bana. Normalde hani böyle şeyler böyle dağınık falan filan insan ut-, ut-, utanması gerekir ama hani sonuçta herkesin odası hemen hemen böyledir. Hani biraz daha fazla dağınık, biraz daha az dağınık. Hani sonuçta yani hani herkes aynı şekilde yaş-, yaşıyor. Öyle yani. Bak şuradaki kolanın içini göstereyim ya. Bunu göstermemem gerekiyor kesinlikle ama. Bak şimdi şunun içinde beyaz bir şey var ya. Bu kola acaba kaç günlük bil-, bilmiyorum. Bunu en kısa sürede mutfağa götürüp makinede yıkamalıyım, yıkatmalıyım. Bir ara şurada Twitch yayınları aç, aç, açıyordum. Kamerası burada. Onun dışında bu şuradaki parfüm. Ben parfüm kullanan biri değilim. Bu parfüm burada kaç yıldır var gerçekten bil-, bilmiyorum.
Başka neler var? Ya şurada helikopterim var, şurada oyuncak var. O kıyafetimi orada göstermemeliydim. Ama önemli değil. Burada da zamanında ders çalışmıştım. Ders çalışmışım, pek alışık olmadığım şeyler. Ama on ikide ve ondan sonraki... Dur, burayı kendime çevireyim. Aynen on ikide ve ondan sonraki... Ben on ikide git, sınava git, girdim ama yapamadım. Düzgün yapamadım. Yani yet-, olmadı, puanım çok düşüktü. Sonraki sene de yapmıştım. O yüzden kitaplarını falan öyle çok fazla. Yani bütün kitaplar bana ait değil ama gerçekten hani o on ikide çalıştığım şeylere çöpe atmak is-, istemem hani. Şimdi neyden bahsedeyim? İşte burada böyle canım sıkılıyor. Canım sıkıldığından dolayı da böyle bilgisayarda dizi iz-, izliyorum. Bir şeylerle uğraşıyorum. Bir şeylerle u-, uğraşıyorum deyip bırakmayayım. Mesela burada, e, para kazanmakla ilgili böyle hani alım satım şeyleri var yani öyle şeylerle uğ-, uğraşıyorum. Bazı genel başlarda sürekli zarar yaptım. Neyse şu anda zarar değil, kar da değil. Şu an hani en azından sahip olduğum parayı kaybetmemeye başladım. En azından hani parayı sıfırlamıyorum. Başlarda sürekli parayı sıfırlıyordum. Onun dışında böyle animasyon uğraştım. Sağ olsun hani mesela bir, mesela bir şöyle söyleyeyim. Hani vid-, vid-, video ayarlarına görürsünüz. Yir-, yir-, yirmi dört F P S, otuz F P S, yirmi dokuz F P S. İşte yani bir saniyede yirmi dört, yirmi dokuz, otuz kare falan vardır. altmış kare falan da olabilir. Neyse. Ben bir kare için bak bir, bir saniye için de, de, demiyorum. Bir kare için bilgisayarım on iki dakikada falan render al-, al-, alıyor. Yani görüntüyü bir, yani bir görüntüyü, bir karelik görüntüyü on iki dakikada oluşturuyor bazı şeylerde. Ve gerçekten ortalama ayarlarda. Yani bir saniye için ben on iki çarpı beş, yok şey on iki çarpı yirmi dört, en kötü on iki çarpı yirmi dört süre bekliyorum. on iki, bu dakika olarak. O yüzden hani o da bıraktı, onu da bıraktım. Ondan sonra böyle video çekeyim dedim. Hani sonuçta o animasyon yerine böyle video çekmek, hazır görüntü, sadece kes, bir şeyler yap, paylaş. Ama işte bunda da böyle tek başımayım. Kameramı elimle tut, daha doğrusu telefonumu elimle tutmam gerekiyor. Ve hani tek başına da böyle bir şeyler yapmak gerçekten çok zor. Yani çok zor demeyeyim fakat ne yapacağını da bilemiyorsun. Çünkü bir yandan sürekli senin elinle şu kamerayı böyle sabitlemen gerekiyor. Bir yandan ne yapacağını düşünmen gerekiyor. Bir yandan sen duraksadığın zaman olay da duraksıyor. Hani sen duraksadığın zaman video devam etmiyor. Duruyor. Çünkü bir tek sen varsın. Neyse. Bir kere daha şu şeyimi, ekranımı göstereyim. Tamam.